Herkese merhaba. Bugün e, Duvarlar diye bir tane oyuna girdim. Aa, masanın altında bir şey var. Hadi alalım. Çekiç. Çekicin ne işe yaradığını hepimiz biliyoruz. Bir şeyleri tamir etmeye yarar. Ben ne için kullanırım? Çekiç. Hiç bence gerçekte evet. Bunun için, e, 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 bunun için, bunun için, bunun için, bunun için. Aa, ayın elemanıymışım. Herhalde parçalamam için. İşte bunun, e, bunun gibi e, şeyler için işe yarıyor böyle. E, anladınız siz. Dolaplara falan da böyle yanını böyle şey yapacaksınız. Vuracaksınız. Aynen böyle gireceksiniz dolaplara bir de. Onu da söylemeyi unuttum. Bu ne? Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bay bay.